Devam mı? Son bir round.
Olur.
Son bir round daha.
Çok eğlenceli izlemesi kral ama hiç konuşmuyorsun.
Tokatlanalım. G G.
Selamünaleyküm.
Bir nebze üzüyorsun ama
A S.
Ee, beyler bir şey diyeceğim.
yapacak bir şey biraz gönül
Takıma yönelik şampiyonlar alsak reis.
Elite Games T V takip için teşekkür ederim.
Kanka Reyna alıp niye kilitledin taktiği?
<laughs> Yani seyircimiz yok ve adam trollemek için söz verdi gibi bir şey şu anda. Ya neden her oyun saçma sapan şeyler oluyor?
Troll takım kazanır.
E şimdi sen naneyi yemedin mi? Ha?
Ya senin ben.
Sal babaya.
Bakalım. Bak bak şey gibi, bot gibi oynuyor. Bak böyle oynuyor. Niye koklayayım oğlum Ace aldı?
Boş zamanlarında bunu yapmıyorsan mutlu bir insansın.
Baki Kesici üç takip için teşekkür ederim. Ki Reyna. Lan <laughs> ya chat okurken ambal oldum ya. <laughs> Fuck.
İşte erkek nasıl konuşuyor görüyorsun. Eril bir dili var ya, öyle değil mi? Erkan kardeşim.
Böyle böyle vuruyor. Spike ve keyifler yerinde.
Kral, sana bir soru sorabilir miyim?
Kime?
Sana.
<laughs> Sor.
Kral güneşi gülüşüne nasıl sığdırdı?
Şşş.
Zip dosyaları.
Söyle.
Rar sıkıştırıyorsun.
Hayda.
Beyler Eko hiçbir şey almayın.
Şeyin için.
Ah.
Ben A W P çekeceğim yani. Çekmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> What the f... Ya oyun.
Açayım mı C'yi?
Açamadık.
Şimdi beyler e, beni duyuyor musunuz?
İzle.
Gelin benimle, gelin benimle.
Maalesef evet.
Hayır desem.
Sova kanka B'ye e, keşif okunu at.
Hadi gidip ölelim.
Tamam mı? Reis sen oradan ses ver kanka. Diğerleri benle gelsin. Bir kişi Omen sen short'tan git.
Bağırayım mı? Aa!
B'ye keşif okunu atayım.
Short'tan tara kanka.
Niye B'ye atıyorum? C'ye de atabilirdim. Daha iyi olur bu.
Verdim ses.
<laughs> Ya.
<laughs> A W P var mı?
Lan dereceli mi oynuyoruz? Troll oyun mu oynuyoruz belli değil. Bu ne ya? Ben vuramıyordum ha neredeyse gene.
Remaining.
İşte bu beyler. Helal.
Verdim oğlum bak ben ses vermesem.
İşte bu.
Bir daha A W P çekemedim daha. A W P çeksem yok edeceğim.
Ben de ya.
Edemedi.
Şimdi şey yapıyoruz. Gelin gene. Herkes gelsin bu sefer. Herkes gelsin. Gelin gelin gelin.
Gel gel kral bir şey diyor.
Gelin.
Hadi gidelim.
Şimdi aga. Biri buraya pussun.
Gel gel gidelim.
Tamam mı? İki kişi benle gelsin. İki kişi benle gelsin. Biri köşeye pussun. Omen.
Buraya sola ok atıyor.
Kanka sen smoke at. Tamam mı C'ye? Ş- e, oradan pikle.
Ben anlamadım.
Bak bak.
Tamam gel.
<laughs> Bir daha anlatsın.
Bekle bekle. Sakın girmeyeceğiz. kırk saniye kala. kırk saniye kala gireceğiz.
Bakalım.
You will not kill my allies.
Gelin.
Ne diyor? Gelin mi diyor?
Gel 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 gel.
Geldik reis.
Arkada adam geliyor.
Ses verme, ses verme. Gel benimle, gel benimle, gel.
One enemy remaining.
Longa kurdum.
Hala güzel smoke.
Beyler, ee, Omen. Kanka bak şimdi.
İyi dinlerken.
Bir double door'un oraya smoke at kanka. Bir side'a at, tamam mı? Ben sol tarafa atacağım. Direkt hiç beklemeden C'ye gireceğiz. Reyna sen de gel kanka.
<laughs>
Sen de flash at, tamam mı girerken?
Sola dikkat, sola dikkat, sola dikkat orada. Longa kuruyorum.
Ananız.
One enemy remaining.
Ya gelsene işte, ne bekliyorsun?
Long'da bir.
Helal.
Çalışıyorum şu an şeyde.
Beyler şimdi C'yi bana tek başıma salın. Soba atma kanka keşif oku. Ben A W P çektim. Ee, biri Windows'dan piklesin, diğerleri A'ya girsin bence. Yani size kalmış.
Ben tam anlamadım.
Kanka ben burayı pikleyeceğim. Bir kişi Windows'a gidecek. Kalan üç kişi de C'ye girecek. Şey A'ya girecek.
Tamam tamam. Atlama.
Last player standing.
Lan. Soldaki sese o kadar takıldım ki arkadan gelen.
No charges left.
Ya da A W P aşkı.
Kusura bakmayın ya. Çok iyi oynayamadım orayı.
Bir daha almasın da.
Senin canın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Peki nereye açayım?
Nasıl, nasıl taktik yılan?
Nereye istersin? Açayım.
Gelebiliyor, dikkat.
C düştü. C alabilirim o zaman.
Var mı enayi bana? Var.
Eh, altmış dört dedi.
No charges left.
Kekke.
Alamayacağım sandım bir an ha.
Biz sana güvendik kardeşim ya.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun. Beyler şimdi adamlar C'ye alıştı kanka. Kimse göstermesin oraya. Keller orayı yaşatmıyorum. Ben şimdi A'yı pikleyeyim.
<laughs>
Ya gene bastım Q'ya.
Böyle bir özgüven valla iyiymiş ya.
Az siktir ya. Reyna bakmış.
Allah
Hayda.
İki A var beyler.
kahretsin, vuramadım ya.
Bir short bir long. Girmeyin hiç bence. Zorlamayın.
Aa, nasıl vuramadım?
Hayda.
Marklı adamı. yüz on yedi vurdum. Ben de vardı ya. Biri oraya pusuyordu sürekli her oyun. Bak.
Çok iyiydi.
Beyler gördünüz mü ne aldığımı?
Ne almış? Oo.
Pompalı.
Gördünüz değil mi? Şimdi yaşatmayın. İsteyen varsa çekin, bende para var.
<laughs> Oğlum eleman bomba ya.
İsteyin aga. İsteyin, eko kalmayalım. İsteyin.
Kim isteyecek? İsteyim ben. İstemeyeceğim.
Bu hep benim. O da şey oldu. Tabii.
Nerede?
Ya çekil arkadaş, öldürteceğim beni ya.
Reyna koşma kanka at gibi Allah aşkına.
Hemen solunda.
Lan ben ölüyordum A G G.
<laughs>
One enemy remaining.
Ya.
Flawless.
Tam sağına attım. <laughs>
Sizce window tutabilir miyim?
<laughs>
Sizce.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hazır değil.
Teşekkür ederim.
Ne diyor?
Hmm.
Biri window tutsun dedi.
Dönün bence A'ya. A'ya dön hadi.
Helal olsun be.
Döneyim ben ya.
Dön acele.
Lan!
Last round in the half.
Beyler isterseniz hepinize çekerim.
<laughs>
<laughs> Biraz
<laughs>
Beyler taktiği veriyorum. Herkes Odin alsın.
<laughs> ilginç bir teklif.
Herkes Odin alsın. Odin iste. Odin iste.
Ben oynayamıyorum ya hadi.
Al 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 al. Allah aşkına al. Kanka Allah aşkına alın. Odin alın.
Nereye tarıyorsunuz adamı?
Amına koyduk adamı ha.
Lan vuramadım.
Nereye?
Dedi adam. Artık A V P'si var. Benim sayemde. Yokmuş lan abi.
Ah be, yüz otuz dört vurdum Raze'de.
<laughs>
Raze çok low beyler.
One enemy remaining.
Sana love diyor adam.
Aldık aldık böyle de aldık.
Alper adam sana love dedi.
Bana deme.
Nasıl rezil misin oğlum sen? Love olduğunu söyledi senin.
Last player standing.
Haklı. <laughs> Hoş geldin dedi sana.
Kaya kanka window'u. Ya.
Oyuncu.
Last player standing.
Oha be, dönüp tek yedim. One tap at. Kanka hemen sağında.
Yarrak gibi attım şey.
Sağ Sova istersen hiç çekme kanka. Beyler hiç çekmeyin. Bir dahaki tur full çekeriz. Yatalım.
Baktı Erkan.
At onu güzel.
Drone geldi. Kaldırıyor. Uuu.
Last player standing.
Dikkat.
Şey diyeyim mi?
Amına koyayım, nasıl
Altıma sıçtım amına koyayım. Sıçtım yedim ben.
Bombayı niye öyle attı ya?
Hiçbir şey almadık. Gene fakiriz, gene fakiriz. Bu nasıl iş?
Ee, A long'u ben tutarım bu saatten sonra. A'ya çok tutuyorlar.
<laughs>
Saatten sonra.
Yarasın.
Reis sen double door'a baksan daha iyi olur. Omen sen de short bak kanka, A short'a. Yani daha iyi olur bence. Siktir git be. Pompalıyla kafasına elli kere sıktım. Sola seksen yedi.
Canım çok az ya. altmış beş altmış beş vurdum.
One enemy remaining.
Şükür.
Tamam ben e, C'yi C'yi tutayım kanka, sova. Operatör var.
Ben B'ye
Benim bu ultim vardı.
Teşekkür ederim.
Burası boş.
Rica ederim, ne demek.
Last player standing.
<laughs>
Çok zorladın ama ya.
Evet evet ya, vuramadım, kolsuzluk yaptım orada. Benim hatam.
Estağfurullah. Adam kendine çok haksızlık ediyor ama.
Vallahi.
Aşkım acıktın mı? Yemek yemeyeceğim mi? Acıktım ya.
Ay,
Ne kral reality show yayını mı yapıyorsun?
aynen öyle gibi yani şu an. Ben de çok orijinal bir adam yani.
<laughs> Var bir şizofreni ama.
Get out of my way.
Revealing area. Gone.
One enemy remaining.
Ya yüz yirmi yedi ne ya?
I've survived much worse than
Erkan harekete bak.
Hepsi C, hepsi C. Long.
Spike planted. One enemy remaining.
Erkan'a da çaldılatmış olabilir.
Çaldılar bak. Çözme çöz, çöz bırak yap. Biraz tilt olsunlar, mentalini düşürelim adamların.
<laughs>
Revealing area.
Carlon Clausewitz'ten savaş stratejileri. İyiydi.
Aa.
Çok iyi.
Oğlum zıplayıp atsaydın.
One enemy remaining.
Yalan, yemin ediyorum.
Niye kafa attı uçağa?
thirty seconds left.
Şaşırdı bence.
Uçağı kör etti ya. Bomba nerede ki? Bu ne ya?
Helal.
Defenders win.
Elinize sağlık beyler.
Gel gel.
Ben anlamadım.